Hoşgör Köftecisi. Yazan Orhan Veli Kanık. Seslendiren Onur Şahin. Size bu yazımda üç masalı bir balıkçı meyhanesinde gördüğüm bir dünyadan bahsedeceğim. İşiniz düşer, bilmediğiniz bir semtte kalırsınız. Yemek zamanı geçmiş, karnınız acıkmıştır. Bir aşçı dükkanı bulsam da iki lokma bir şey yesem dersiniz. Dolaşırsınız, sağa bakarsınız, sola bakarsınız, yiyecek bir şey göremezsiniz. Dükkanların camekanları, musluklar, testereler, ip yumakları, kurşun borular, tahlisiye simitleri cinsinden mallarla doludur. Dünyanın manasız bir dünya olduğuna hükmedeceğiniz gelir. Üzülmeyin. Bu manasız dünyanın hiç ummadığınız bir yerinde, kapısından dört bir yana nefis kebap kokuları yayılan bir kebapçı dükkanı ile karşılaşmanız imkansız değildir. İşte ben de o üç masalı balıkçı meyhanesini öyle bir yerde buldum. Daracık kapısından içeriye girerken, aksi bir laf mı söylemişim nedir, ters bir müdahaleyle karşılandım. Bir ses, "Ne kafa tutuyorsun, otursana," dedi. Üstelik bu sesin sahibi bir kadındı. Neye uğradığımı anlayamadım. Oturdum. Ayna mı, cam mı, ne olduğunu kestiremediğim bir müstadille tablası başında balık satan bir balıkçı görüyordum. Durmadan bağırıyordu. "Liraya, buraya, liraya, buraya." Ağız hareketlerinin sonradan seslendirilmiş filmdekilere benzer bir hali vardı. Sanki bu ses o ağızdan çıkmıyordu. İlkin yadırgadığım bu hale sonra sonra o kadar alıştım ki, hani 5-10 dakika susacak olsa adeta rahatsız oluyordum. Muntazam tiktaklarına alıştığınız duvar saatiniz birdenbire duracak olsa nasıl olursunuz? Ona benzer bir şey. Yanımdaki masada üç kadın oturuyordu. Üçü de dükkanda akraba gibiydiler. Beni tam bir Külhan Bey edasıyla karşılayan kadın sordu. "Ne içersiniz bayım? Bira mı, şarap mı? Bir şey içmek mi lazım? Şarap olsun öyleyse." Dükkanın havasına eni konu ısındığımı hissettiğim bir anda bu sevimli kadının ismini öğrenmek istedim.
İsmin bana bile lazım değil, sen ne yapacaksın? Dedi. Sonra yandaki masada oturan kadınlara dönüp anlatmaya başladı. Kardeş, geldi kapıya dayandı. Çat çatı da var, pat patı da. Versek de alıp kaçıracak, vermesek de. Hani ver de kurtul demiş. Bizimki de o hesap. Verdik kurtulduk. Neden bahsettiğini anlayamıyordum. Ama hoş bir hikayeye benziyordu. Orada 3-4 saat kaldım. Ben dükkandan oldum. Ama dükkan benden olmadı. O güzel havanın tam manasıyla içine girebilmek için aynı yere tekrar tekrar gitmek icap etti. Aileden olmaya başladığımı ancak Mualla ablayla Fosforlu şarkısını söyledikten, dükkan sahibi Ethem abiyle dertleştikten sonra anladım. Hatta o bile yetmedi. Dışarıda durmadan "Liraya, buraya" diye bağıran balıkçının sesi, tahta masalar, dar peykeler, çarpık iskemlelerle de akraba oldum. Takacı, motorcu, mavnacı arkadaşlarımın dertlerini öğrendim. Rizeli Musa Kaptan'ın, Ömer'in, Papo'nun hikayelerini dinledim. O şarkılarda, o seslerde, o hikayelerde büyük bir dünya vardı. O daracık dükkana giderken kendimi seyahate, hem de büyük bir seyahate çıkan bir adam sanıyordum. Gemici, motorcu, takacı dostlarımla Giresun'dan fındık yüklüyor, Kefken açıklarında denize tutuluyor, Köstence'de Nikobar'dan çıkıp Türk arabacının arabasına biniyor, Novorossiysk limanında balalayka dinliyor, Kazablanka'ya gidecek bir petrol gemisine tütün satıyordum. Bu üç masalı balıkçı meyhanesinde gördüğüm dünya gerçekten ne güzeldi. Çalışan insanlar, namuslu insanlar, kardeş insanlar. Güzel bir dünyada yaşamak istiyorsanız, siz de öyle bir meyhane bulunuz. Orhan Veli.